Geçen hafta Gülben Ergen'in kulağını çok çınlattık sevgili Maranki hocamla.
Çok çok.
Hocam otlardan çok anlar dedi. Ben dedim ki anlamaz mı ayol, üç çocuk ona kimi neye ne içirecek, ne yapıyor? Yani biz çok bilgiliyizdir dedi bu konuda. Gülben de öyledir. Baskına uğradık efendim, stüdyolarımız yan yana.
Evet. Komşuyuz biz.
Evet, komşuyuz. Artık birbirimize sözümüz var. Önce ben geleceğim.
Gel tabii ya. Sen kaç senedir benim konuğum olmadın.
Geleceğim vallahi.
Gel.
Ay saatler o kadar çatışıyor ki ama sözüm var.
Ben hep senin konuğun oldum. Uyduğumuz kadar birbirimize.
Vallahi öyle yapacağız.
Benim hakkımda gene güzel söylediğin, gene bana sahip ve dostluk ettiğin için sana teşekkür ziyaretine uğradım.
Ay canım, her zaman, her zaman, her zaman.
Tabii Maranki'nin konuk olması da çok rahat gelmemi sağladı.
Değil mi?
Çok inandığım ve güvendiğim bir konuğumdur benim.
Ben sizi birleştiriyorum. Yani bir de
Biz hep öyleyiz ama.
Bak evet hocam, bu tarafın da var.
orada Seda diyorum.
Canım benim.
Dikkat et, değil mi?
Evet.
Aa, burada Gülben.
<laughs> Bana geldi de Seda Hanım da çok anıyoruz seni.
Çok yani orada sizde de bunu işte birleştirmek çok güzel bir şey tabii.
Ay ne güzel. Burada da Gülben'in adını anıyoruz. Gülben de gerçekten çok, bir de marifetlidir de Gülben. Ben onun evinde çok bulunduğum için onu kaynatsın, onu içirsin, bunu yapsın.
Oo.
Hadi bitki çayı var, şunu yapalım, bunu yapalım. Yani ben biraz daha tembelimdir bu konuda. O daha tabii üç çocukla.
Sen yemediğin için. Sen daha kökten çözüm yapıyorsun.
Ben artık kökten çözüm.
Hiçbir şey yemiyorsun.
Ben artık eridim. Dün Demet Akalın'a dedi ki sen ödül almaya çıktığında 32 beden falan mısın dedi. Nedir dedi yani.
Maşallah ne güzel.
Dedim ki vallahi Demet 32 değilim ama çok zayıfım. Anam dedi şu kadar.
Ama sebebi ne onu söyle şimdi Seda yani bak.
Hocam burada bak.
Neymiş neymiş?
Söylemeyiz. Programa gel söyleyek.
Yani
Evet hocam.
Aa bak.
hocası kim?
Öyle mi?
Kim hocası?
Ay ne güzel vallahi Maranki.
Ne güzel.
Evet.
Kırmızı et yemeyin diyordunuz.
Tabii.
Evet.
Siyah çaya kesinlikle hayır diyordunuz.
Bak bak
İzledim sizi.
Hayır diyorum.
nasıl dinler bak.
Tabii tabii.
Siyah çay asla. O kadar doğru söylüyor ki, o kadar Türk halkının o kadar yanlış bir alışkanlık ki aslında. Kırmızı et yememek de önce öfkeden arınmamızı sağlıyor. Aslında o kadar ruhsal bir detoks ki kırmızı et yememek.
Kadar. Tabii.
Senin bana o güzel bakışını severim ben.
Tabii. Ama güzel bakarım sana hep manyak.
Hep böyle bakarsın. Peki hadi yayınınızı bölmeyeyim. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Seni çok seviyorum her zamanki gibi.
Ben de seni çok
Biz de
Sizi tebrik ediyorum.
seviyorum.
sağlıkla başarılar
Sağ olun.
Ben de seni çok seviyorum.
beraber olmak üzere.
Bir tanem.
Çok sağ olun.
Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin. Hadi. Canım benim. Hadi bay bay. Bay bay.
Güle güle arkadaşım.
Görüşürüz. Bay bay.
Alkışlar Gülben Ergen için.
Sağlıkla.